Biliyorsunuz ayrıca ampute futbol takımımız da var desteklediğimiz. Takımımız Sakarya Bedensel Engelli Spor Kulübü ile karşılaştı ve dostluk kazandı.
Antalya Büyükşehir Belediyesi Spor Kulübü Ampute Futbol Takımı Sakarya Bedensel Engelli Spor Kulübü ile kıyasıya mücadele etti.
Biz Ampute Futbol 1. Ligi'nde 4. sıradayız. Müsabaka çok zor geçti. İyi mücadele ettik. Hava çok sıcak olmasına rağmen arkadaşlar bırakmadı. Onların da ayaklarına sağlık. Kendi imkanlarımızla kurduğumuz takım zor şartlarda ilerliyordu ama daha sonra belediyemiz bünyesine aldı. Büyükşehir Belediye olduktan sonra tabii imkanlarımız daha da çok değişti. Yani konaklamamız, seyahat etmemiz, imkanlarımız, malzememiz hepsi daha iyi, olanaklar güzel. Ben buradan Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böcek'e çok teşekkür ediyorum.
Çok takıma göre imkanlarımız iyi. Belediye Başkanımız Muhittin Böcek'e çok teşekkür ederiz. Bize vermiş olduğu desteklerden dolayı.